Değerli izleyicilerimiz, Koru Sağlık Gündemi programımıza hoş geldiniz. Bugün ele alacağımız konu çocuklarda tekrarlayan üst solunum yolu enfeksiyonları. Konuğumuz çocuk hastalıkları Yasemin DÜZÇEKER. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hocam hemen sorularıma başlamak istiyorum. Çocuklarda en sık görülen ve tekrarlayan üst solunum yolu enfeksiyonları nelerdir?
Hı hı. Şimdi üst solunum yolu enfeksiyonları deyince aslında şu şekilde baş bölgesine biz e, bu bölgedeki organların enfeksiyonlarını kastediyoruz. Bunun içine nezleler, gripler, e, orta kulak iltihapları, tonsillit, farenjit, larenjit, tonsilofarenjitler hepsi giriyor. Ee, ama aileler daha çok üst solunum yolu enfeksiyonundan şunu anlıyorlar, e, üşütmek ya da soğuk algınlığı. E, bunu anlıyorlar. E, aslında üşütmek ve soğuk algınlığı e, çok doğru terimler değil esasında. Üşütmek ve soğuk algınlığı deyince çünkü e, şununla geliyorlar bize. E, biz bu çocuğu üşüttük, o yüzden hastalandı. Aslında üşütmek hastalığa neden olmuyor. Soğuk havalarda özellikle e, nezle, grip yapan ya da işte diğer saydığım enfeksiyonları yapan mikroplar yaşamayı daha çok seviyorlar ve üşüttüğü zaman çocuklar bu mikropların üremesi kolaylaşmış oluyor ve herhangi bir saydığım enfeksiyonlardan bir tanesi ortaya çıkabiliyor ya da birinin üzerine diğer, diğerleri binebiliyor. Dolayısıyla biz çocuğu üşüttük hasta oldudan çok aslında biz çocuğa bir şekilde mikrop bulaştırdık e, anlaşılması gerekiyor. E, burada özellikle annelerimizin üstüne çok gidiyorlar. Mesela sen bu çocuğu hastalan, üşüttün, hastalandırdın şeklinde. Bu çok doğru bir yaklaşım değil o nedenle. Ama genel olarak bu enfeksiyonları anlasak yeterli olur. Bir de üşütmekle ya da e, nezleyle grip çok karıştırılıyor. Nezle daha böyle basit ayakta geçirilen bir enfeksiyonken grip daha e, alevli, yüksek ateşle giden, kas ağrısıyla giden, işte şiddetli boğaz ağrısı, burun akıntısıyla giden, hatta çocuğu çok düşkün bırakan enfeksiyonlar oluyor. E, onun ayrımını da yapmak gerekiyor.
Evet hocam. Bir diğer merak edilen soru ise tekrarlayan üst solunum yolu enfeksiyonların sebepleri hocam.
Şimdi tekrarlayan üst solunum yolu enfeksiyonlarının sebepleri aslında şöyle: tekrarlayan üst solunum yolu enfeksiyonu dediğimizde kaç tane enfeksiyonu anlamalıyız? Mesela hayatın ilk iki yılında sekiz on tane üst solunum yolu enfeksiyonu geçirilebilir. Eğer evde kreşe giden, okula giden bir abla abi varsa bu sayı ikiye katlanabilir. Çocuğun kendisi kreşe okula gidiyorsa E, ayda iki kez üst solunum yolu enfeksiyonu geçirebilir. Bu çok normal. Dolayısıyla aslında söyledik bir yandan e, topluluğa girmek, mesela kreşe gitmek, okula gitmek tekrarlayan üst solunum yolu enfeksiyonunun bir nedenidir. E, tekrarlayan üst solunum yolu enfeksiyonu nedeninden ziyade aslında bence aileler burada daha çok şunu merak ediyorlar. E, antibiyotik kullanmayı gerektiren ya da e, hastanelik oldukları enfeksiyonların nedenleri, nedenleri neler? Mesela nezle çok hastanelik olmayı gerektirecek kadar ağır bir enfeksiyon değildir. Ayakta atlatılabilir. üç dört günde genellikle hafifler ve geçer ama çocuğun burnu açılmadıysa nezle sırasında o tıkalı burunla gezdiyse orta kulak iltihabı olabilir. Sinüzit olabilir. Ve orta kulak iltihabı ya da sinüzit olduysa antibiyotik kullanması gerekebilir. Dolayısıyla hastaneye gelmesi gerekir. Ya da gene duyarlı çocuklarda, özellikle hava yolu duyarlılığı olan, aşırı duyarlılığı olan çocuklarda, ailevi yatkınlığı olan, genetik yatkınlığı olan çocuklarda, alerjik çocuklarda mesela e, sinüzit, orta kulak iltihabı, bronşiyolitler üst solunum yolu enfeksiyonunun üzerine binerek e, tabloyu komplikeleştirebilir, ağırlaştırabilir. Daha çok aileler aslında bunları kastediyor. Bunların nedenleri neler diye soruyor. Evet, nedenler dolayısıyla e, burnun tıkalı kalması, e, toplulukta yaşamak, genetik yatkınlık. Mesela bunların dışına çıkarsak çocuk faktörlerinin dışında ailevi faktörler var. Bunları mutlaka göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Hocam bu çocuk çok hastalanıyor. İşte bakıyoruz şunu var mı bunu var mı, hiçbir şey yok ama evde babası sigara içiyor, annesi sigara içiyor, anneannesi babaannesi sigara içiyor. Sonra gelip çocuğu öpüyorlar, kokluyorlar. Yani daha bir şey aramayın o zaman diyorum yani. Aramaya gerek yok. Çünkü bağışıklık sistemimiz bizim aslında savunma sistemi, savunma mekanizmalarımız diyelim. Ee, sadece bağışıklık sisteminden oluşmuyor. Savunma mekanizmalarımız burundan akciğerlere kadar solunum savunma mekanizmalarını kastettiğimizde bir bütün. Evde sigara içiliyorsa ya da hava kirliliği olan bir bölgede yaşıyorsak özellikle bizim burun içimiz, içindeki kıllardan başlayıp soluk borumuzda, bronşlarımızın içinde sil, silya dediğimiz süpürge görevi gören küçük tüycükler var. Biz bunları yapıştırıyoruz ve solunum yoluna giren mikropları atamıyoruz. Dolayısıyla da hastalığa daha yatkın oluyoruz. Mesela bize çok sorarlar aileler, yeni doğan bebekler için özellikle. Hocam bu çok hapşuruyor, hastalandırdık mı, üşüttük mü? Hayır, aslında hastalandırmak ya da üşütmek değil. Bu çok güzel bir şekilde çocuğun savunma mekanizması. Çocuk üstünü soyunurken ya da giyinirken ortaya çıkan o tozları solunum yolundan atmak için hapşurur.
Doğal olarak da doğal savunma mekanizmaları, mekanizmaları devreye girer ve hastalıklardan korunmuş olur. Ama biz bu silleri yapıştırdığımızda çocuğu hastalıklardan koruyamamış oluruz.
Evet hocam. Peki üst solunum yapı enfeksiyonunun belirtileri nedir?
Solunum yolu enfeksiyonları, belirtileri.
Evet.
Şimdi bunu gene enfeksiyon temelinde düşünmek lazım. Mesela nezle ise hafif bir burun akıntısı olabilir. Biraz burun tıkanıklığı olabilir. Hafif boğaz ağrısı hissedebilir. Ama onun dışında biraz ateş olabilir belki. otuz sekiz dokuza kadar ateş olabilir. Bunun dışında çocuklar genellikle keyfi yerinde, gülen, oynayan, günlük aktiviteleri bozulmayan çocuklardır. Ama mesela üstüne bir sarı yeşil renkte burun akıntısı eklendiyse ve gün içinde hep böyle devam ediyorsa, boğaz ağrısı şiddetleniyorsa, geçmiyorsa, mesela şiddetli yutkunma zorluğu varsa, öksürük eklendiyse ve artarak devam ediyorsa, o zaman diğer enfeksiyonları da düşünmek lazım. Mesela kulak ağrısı eklendiğinde evet orta kulak iltihabı olmasın diye üst solunum yolu enfeksiyonun üzerine binen, basit bir nezlenin üzerine binen orta kulak iltihabı olmuş olabilir. Ya da işte biz muayenede görüyoruz. Ee, boğazda kızarıklık var, yutkunurken zorluk var. İşte beyaz beyaz noktalar olabiliyor boğazında. Beta enfeksiyon diye halk arasında bilinen streptokok enfeksiyonları, bakteriyel enfeksiyonlardır ve tedavi edilmediğinde kalp kapaklarında bozulmaya, eklem tutulumuna neden olabilecek kadar ciddi enfeksiyonlardır. Mesela bundan şüpheleniriz. Ee, onun dışında özellikle gece öksürüğü, eforla öksürük, hareketlenince biraz oynayınca, terleyince öksürük başladıysa ki eklenebilir, bronşiyolitleri akla getirmek lazım. Ya da çok balgamlı öksürüyor çocuk. Özellikle gece yatınca öksürüyor. Sinüzitler olmasın, pnömoniler, zatüreler olmasın diye şüpheleniriz.
Evet. Biraz da tedavi yöntemlerinden bahseder misiniz hocam?
Tabii ki. Şimdi çok basit bir nezleyi ele alalım. Nezle tedavisi, bunlar viral enfeksiyonlar olduğu için aslında sadece şikayetleri gidermeye yöneliktir. Ee, işte burun akıntısını dindirmek, ateşi varsa ateşini düşürmek, biraz konforunu artırmak şeklinde medikal tedaviler uygulanabilir. Ama asıl yapılması gereken çocuğu dinlendirmek, bol sıvı alımını sağlamak, boğazını ıslak tutmaktır. Çünkü gribal enfeksiyonlar, bu nezle tarzı üst solunum yolu enfeksiyonları ancak dinlenildiğinde tam olarak düzelebilir. Eğer çocuk dinlenemezse düzelmesini beklemiyoruz. Mesela geliyor bize aileler, işte çocuk hasta, Hocam kreşe yollayalım mı, okula yollayalım mı? Hayır, yollamayın kreşe ya da okula hastalık döneminde. Hem çocuğun dinlenmesi açısından, vücudunun kendisini toparlaması açısından, hem de diğer çocukları risk altına atmamak açısından e, evde kalması daha uygun. Ama evde kaldığında da şunu yapmamak lazım. Çocukların eline telefonu, tableti verip sabahtan akşama kadar yatakta yatsın. Bu ergen yaş grubu da olabilir, daha küçük yaş grupları da olabilir. O ekran ışıkları çocukların beynini o kadar yoruyor ki sabahtan akşama kadar çocuk koştursa o kadar yorulmaz gerçekten. Yani evde kalsınlar ama dinlensinler, normal oyunlar oynasınlar. Evet, bol bol sıvı alsınlar ama mümkün olduğunca ekranı sınırlayalım evdeyken de. Bunun dışında viral enfeksiyonların üstüne eğer ki komplike olur, bakteriyel enfeksiyonlar binerse, mesela orta kulak iltihabı, sinüzit, bronşiolit gibi tedavi değişir. O zaman antibiyotik tedavisi gündeme gelir. İşte buhar tedavileri, bronş açıcı tedaviler de gündeme gelir ki hastalığın bulgularını takip etmek lazım. Hastalık eğer ki bir hafta on günde toparlamıyorsa, tersine üstüne yeni bir şeyler ekleniyorsa ya da tabloda hiç değişme yoksa mutlaka o zaman e, doktora başvurmak ve tedaviyi düzenlemek gerekir. Mevcut tedaviyi ya da değiştirmek gerekir.
Evet hocam. Aileler bu gibi durumlarda nasıl hareket etmeli? Biraz bahsettiniz sanırım.
Evet.
Ee, önerileriniz var mıdır hocam?
Şimdi şöyle, bu gibi durumlarda öncelikle hafif burun akıntısı, şeffaf burun akıntısı, burun tıkanıklığı vesaire başladı. Ateşi başladıysa iki üç gün evde zaman geçirilebilir. Ama üç günü geçen ateş durumunda mesela otuz sekiz nokta dokuzun üzerinde özellikle üç günü geçen, yetmiş iki saati geçen ateş durumunda, e, genel durumunda düzelme olmuyorsa, çocuğun mesela e, aktivitesi giderek azalıyor, halsizleşiyor, üstüne ekleniyorsa, daha önce de bahsettiğim gibi işte bir kulak ağrısı ekleniyorsa, e, öksürük ekleniyorsa, ondan sonra ya da şiddetleniyorsa, bu durumlarda mutlaka doktora başvursunlar. Ama onun dışında bir üç gün evde sabredebilirler. Belki ilk çocuklarıdır, bilemeyebilirler, hemen gelebilirler. Burada da aileler e, şöyle bir yaklaşımda bulunuyor genellikle. Hemen bir kere öksürdü, azıcık burun akmaya başladı. Akciğerine inmesin diye getirdik, kulağına vurmasın diye getirdik. Aslında başlangıçta biz bunu önleyemeyiz. Yani akciğerine inecek mi, kulağına vuracak mı, bunu baştan bilemeyiz ve önleyemeyiz. Aslında bu evdeki süreci gerçekten çocuğu dinlendirerek, sıvı alımını sağlayarak geçirirlerse İnşallah ilerlemez diye tahmin ediyoruz. Ama duyarlı çocuklar da tabii ki ilerleyebilir. Ee, o durumda getirsinler.
Bir de üç ayın altındaki çocuklar çok önemli bizim için. üç ayın altındaki çocuklar da üç günü beklemesinler ama özellikle otuz yedi buçuğu e, geçen ateşlerde burun akıntısı da olsa, burun tıkanıklığı da olsa riske atmamak anlamında getirip doktorlarıyla temasta kalarak çocuğu ayaktan iz, e, izleyebiliriz ya da o anda muayene bulgularına göre yatışına karar verebiliriz. Hastanede bir süre izleyebiliriz, gözlem altında bulundurabiliriz. üç ayın altı özellikle önemli. üç, üç ayın üstünde üç gün evde geçirip üç günden sonra hastaneye komplikeleştiyse getirebilirler.
Evet hocam. En çok merak edilen bir diğer sorumuzu soruyorum hocam. Çocukların bağışıklık sistemini nasıl güçlendirebiliriz?
Aslında biraz bahsettik bundan ama şimdi bağışıklık sistemi e, demeyelim de biz ona çocukların savunma mekanizmalarını nasıl artırabiliriz, nasıl güçlendirebiliriz dememiz lazım. Çünkü bağışıklık sistemi savunma sistemimizin bir parçası. İnsan vücudunu şöyle düşünmek lazım. Dişli çarklar var ve hepsi birbiriyle ilişki halinde. Bu çarklardan birisi bozulduğunda, dişlilerden birisi atladığında tüm sistem çalışmayı bozar. Tüm sistemin çalışması bozulur. Aslında sistem gerçekten çok mükemmel işliyor. Çarklar çok güzel işliyor. Ama çocuğun özellikle bağışıklık sisteminde böyle doğuştan bir yetmezliği yoksa bu çarkları bozan biz oluyoruz genellikle. Bahsettim sigara mesela. Sigara çocuğun en baştan o silya yapısını yapıştırarak zaten bağışıklık sisteminin o girişini baştan çökertiyor. O bir. İki, çocuklar aslında sağlıklı beslenirlerse, dengeli bes- sağlıklı dengeli beslenirlerse, yeterli miktarda uyurlarsa, düzenli fiziksel aktivitede bulunurlarsa aslında mekanizma kendisini yeniliyor çok güzel. Ve bağışıklık sistemi de kuvvetli oluyor. Ee, ekstradan bence aileler burada şunu merak ediyor. Sihirli bir değnek var mı? Sihirli bir ilaç var mı? Bize verseler ve bizim çocuğumuz hiç hastalanmasa. Böyle bir şey yok maalesef. Bizim çocuklarımız da hastalanıyor. Doktoruz, kendi çocuklarımıza veririz. Öyle bir şey yok. Benim de oğlum hastalanıyor. Ayda iki kez, üç kez hastalanıyor mesela. Bir sefer antibiyotikle atlatıyorsak öbür sefer antibiyotiksiz atlatmayı yani başarabildiysek çok şükür diyoruz. Önemli olan burada gerçekten e, o başlangıçta e, hastalığın bulaşmasını engelleyebilmek. Bulaştıysa komplike olmadan nasıl atlatabiliriz? Nasıl antibiyotiksiz atlatabiliriz? Antibiyotik kullanmamız gerekiyorsa da biz antibiyotiğe karşıyız, antibiyotiksiz atlatabilir miyiz sürecine girmemek, doktor gerek gördüyse başlar. Onu yeterli süre kullanabilmek. Çünkü çocuk hastalıkla baş ettikçe baş ettikçe artık bir yerde mekanizma kendisini kapatıyor ve daha ağır enfeksiyonlara yatkın hale geliyor bu sefer dinlenemeyen bir vücut. Ee, yani doktorla temasta kalarak Çocuğun biz normal yaşam tarzını eğer ki sağlıklı bir yaşam tarzı oluşturuyorsak ondan sonra gerekli görüldüğünde gerekli tedavileri kullanalım. Ee, işte gerekli önerilere uyalım. Çocukların zaten bağışıklıkları aslında enfeksiyonları geçire geçire kuvvetleniyor. Çünkü geçirilen her enfeksiyon aslında doğal bağışıklık sistemimizi kuvvetlendiriyor. Bunları doğal aşılar olarak düşünmek lazım hastalıkları. Çocuk mesela ilk kez kreşe başladıysa o sene ağır hastalıklar geçiriyor genellikle. Daha yüksek ateşli geçiriyor, daha sık hastalanıyor, daha çok antibiyotik kullanması gerekiyor. Ama sonraki sene hastalıkların şiddeti düşmeye başlıyor, sıklığı azalmaya başlıyor. Ondan sonraki sene daha da azalıyor. Aslında bir ilaç vererek yapmıyoruz biz bunu. Evet. Çocuğun bünyesi doğal olarak antikor üretmeye başladığı için bir kısım hastalıklara tam bağışıklık kazanıyor ve hiç geçirmiyor. Bir kısım hastalıkları ise daha hafif geçirmeye başlıyor. Mesela başka bağışıklık kuvvetlendirmek için ne yapabiliriz? Şimdi duyarlı çocuklarda influenza aşısı yapılabilir. Çünkü mesela astımlı çocuklar, altta yatan bir kronik hastalığı, mesela kalp hastalığı gibi hastalığı bulunan çocuklar gribal enfeksiyonları çok ağır atlatabilir ve daha komplike, daha ağır seyredebilir. Ee, özellikle bu çocuklara grip sezonunda grip aşısı önerilebilir. Onun dışında normal çocukluk çağı aşılarını oluyorlarsa okuldaki hastalıklara birazcık katlanacağız. Zamanla zaten çocuğun bünyesi bağışıklık kazanacak. Evet. Ama propolis kullanalım mı? İşte e, sambukus kullanalım mı? E, ondan sonra hocam keçi boynuzu özü verelim mi? Şunu verelim mi? Bunlar çok doğru yaklaşımlar değil. Takviyelerden önce yaşam tarzımızı değiştirelim.
Evet hocam. Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bir başka Koru Sağlık Gündemi programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.